iki bin on dokuz model Volkswagen Golf yedi buçuk aracımızın gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Şöyle kadran ayarlamamız. Ondan sonra hayalet ekran üç yüz yirmi yaptık. Orta ekran rengini değiştirdik. Gayet güzel oldu böyle. Ayrıca ambiyans aktivasyonumuzu da yaptık. Buradan da ambiyansı kontrol edebiliyorsunuz. Burada ambiyans hiç yoktu artık. otuz iki renk ekledik şuraya. Buradan tüm renkleri kontrol edebiliyoruz şöyle. Göstergede de renklerimiz değişiyor gayet güzel bir şekilde. Güzel bir uygulama oldu. Ve aracın tüm gizli özelliklerini açtık. Açın özellikleri detaylarına ekteki broşürden, uygulaması da sayfamızdan bakabilirsiniz. Müşterimize hayırlı olsun. Orijinal alarmımız. Kilitlemede ve açmada kornamız. iki bin on dokuz model Golf yedi aracımızın gizli özelliklerini açtık. Karşılama uğurlama sisleri dahil ettik. Şöyle açalım alarmımızı. Sislerimiz yanıyor gördüğünüz üzere. Gayet güzel oldu.